Denetçinin aşağıdaki hususlardan hangisine ilişkin alacağı karar mesleki muhakemesini kullanmasını gerektirmez? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Her zaman mesleki muhakemesini kullanması gerekir, doğru mu? Sevgili arkadaşlar. Güzel kardeşlerim benim. Bakalım. Finansal tablonun hazırlanmasında yönetim tarafından yapılan tahminlerin makul olup olmadığını, bir kere bunu kim yapıyor? Yönetim yapıyor. Doğru mu? Ama denetçi ne yapıyor? Bunun makul olup olmadığını değerlendirmesi gerekiyor, değil mi? Yani finansal tabloları hazırlayan denetçi değil. Ama hazırlanan finansal tablolardaki muhasebe tahminlerinin makul olup olmadığını değerlendiren bu denetçinin görevi, vazifesi. E denetçinin görevi, vazifesi ise sevgili arkadaşlar, burada güzel kardeşlerim benim mesleki muhakemesine başvurur. Bir de bu arada, bu arada kesin olan şeyler için mesleki muhakemeye başvurulmaz. Denetim raporu yazılı olmak zorunda. Lan bu kesin zaten. Mesleki muhakeme ne? Muallakta kalan, net olmayan şeyler için mesleki muhakeme yapılır. Tamam mı? Mesleki muhakeme net, belli şeyler için mesleki muhakeme olmaz. Denetim raporu yazılı yapalım mı? Yazılı mı yazsak, yazılı yazmasak mı? Abi böyle bir şansın yok. Bu zaten yazılı olmak zorundadır diyor B D S. Dolayısıyla sen kesin bir hüküm karşısında muhakemene başvuramazsın. Deneyimlerine, tecrübene başvuramazsın. Kesin zaten kanun o. Dolayısıyla ama burada ne diyor? Makul olup olmadığı. Burada bir değerlendirme içeriyor. Değerlendirme içeriyorsa ve bu değerlendirmeyi denetçi yapacaksa mesleki muhakemesine başvurur. Evet. Finansal raporlama çerçevesinde uygulanmasında işletme yönetimi tarafından yapılan muhakemelerin değerlendirilmesi. Bakın burada bir değerlendirme içeriyorsa ve bu değerlendirmeyi denetçi yapıyorsa mesleki muhakemesine yer verir. Tamam. Daha fazla denetim kanıtı toplamaya ihtiyaç olup olmadığını değerlendirmesi. Bir değerlendirme içeriyor. Kanıt toplamak ihtiyacı denetçi tarafından yapılıyor. Değerlendirme içeriyor. Denetçi yapacak bunu, mesleki muhakemesine yer verir. Denetim prosedürleri, niteliği, zamanlama, kapsamının belirlenmesi. Bu belirlemeyi kim yapıyor? Denetçi yapıyor. Kesin bir sayı rakam var mı? Yok. Kafasına göre belirleyecek mi? Evet. Denetçi mi yapıyor bunu? Evet. O zaman mesleki muhakemesine yer verir. Denetim kanıtlarının aritmetik doğruluğunun kontrol edilmesi. Aritmetik doğruluğunun. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Aritmetik doğruluk. Sevgili arkadaşlar. Hmm. Denetim kanıtlarının yüz, iki yüz, yüz elli, e, dört yüz elli yapar.
Mesleki muhakememe yer vereyim. Bence dört yüz elli değil. Acaba dört yüz altmış olabilir mi? Ya da beş yüz elli mi acaba ya? Hmm, bu deneyimlerime göre, deneyimlerime göre bunların toplamı, deneyimlerime göre bunların toplamı beş yüz. Kardeş neyin deneyimi? Hayırdır? Neyin deneyimi? Lan matematik bu lan. yüz, iki yüz daha üç yüz yapar. yüz elli daha dört yüz elli yapar işte. Neyin deneyimine bakıyorsun yani? Allah Allah, delimine. Neyin deneyimi? Aritmetik doğruluk diyor. Toplama çıkarma. Burada mes- deneyimlerimize göre bu çıkarma işleminde sonuç şöyle olmalı. Abi senin deneyimine başvurmana gerek yok ki. Bu bilimsel bir şey zaten. Bunun bir tane kuralı var yani. Toplama mı bu? yüz, iki yüz daha üç yüz yapar. yüz elli daha dört yüz elli yapar. Bitti. Neyin tecrübesine bakacaksın? Neyin deneyimine bakacaksın? Buradan başka bir şey çıkmaz ki abi. Kesin bu zaten. Kesin olan şeylerde mesleki muhakemeye başvurulmaz. Denetim raporu yazılı olmak zorundadır. Kesin mi? Evet. Mesleki muhakemeye başvurulmaz. Evet. yedi artı beş on iki yapar. Kesin mi? Kesin. Mesleki muhakemeye başvurulmaz. Demek istediğimi anladınız mı? Sevgili arkadaşlar, bu soruda mesleki muhakemeye yer verilmez. Çünkü kesin bir şeydir. Muallak değildir efendim. Ama belirsizlik varsa, bir değerlendirme içeriyorsa denetçi bu belirsizlikte kendi mesleki tecrübesine, deneyimine yer verir. Yani belirsizlik olmalı. Bir değerlendirme içermeli. Üstüne denetçi tarafından bu işlem yapılmalı. O zaman mesleki muhakemesine yer verir. Matematik ya. yedi artı beş on iki. Neyin belirsizliği? Allah Allah. Adana'ydı.